Eğer ki denemelerinin analizini yapmıyorsan sen o denemeleri hiç çözme daha iyi. Gerçekten hedefimiz YKS 2026 sınavında başarılı olmaksa deneme sınavları ve bunların analizleri senin için çok önemli. Bu analizleri en doğru şekilde yapmaya devam edersen başarılı olmak da kaçınılmaz olacaktır. En doğru analiz nasıl yapılır? Eğer ki bilmediğin, yapmadığın çalışmalarla ilgili soruları kaçırdıysan bu sorularla ilgili bir analiz yapmana gerek yok. Bazen de dikkat hatasından soruları kaçırabiliyorsun. Gerçekten de konuyu çok iyi biliyorsun ancak o anda dikkat hatasından zamanı yetiştirebilmek için hızlı olduğun için kaçırdığın sorular var. Bu soruların da analiz sonuçları bizim için önemli değil. Elbette bir sonraki sınava girdiğinde daha dikkatli olman gerektiğini bileceksin. Eğer ki çalıştığımız konulardan soru kaçırıyorsak bu sorular için de şöyle bir adım atmalıyız. Bu soru gerçekten çok zor bir soru mu yoksa yapabileceğim bir soru muydu? Özellikle üst üste girdiğin deneme sınavlarında o konuyla ilgili çok yanlışın oluyorsa oraya ayrı bir parantez açmanı öneriyorum. O konuyu iyice pekiştirmen gerekiyor. Denemede gelen her yanlışın için bir çalışma yapacak olursan çok fazla zaman ayırman gerekecek ve bu da senin ilerleme hızını düşürecektir. Nokta atışı eksikleri belirleyip hata yaptığın noktalarda eksiklerini tamamlayarak ilerleyeceksin. Deneme sınavlarında yanlış yaptığın soruları da oturup önce kendin çözmeye çalışacaksın. Kaliteli soruları da bir yerde biriktirebilirsin. Her şeyden önce kendine inan, yapman gereken netler neyse deneme sınavına başlamadan önce bu netleri yapacağına inanarak başlayacaksın. İnanıyorum ki bir sonraki deneme sınavında hedeflediğin artışı da göstereceksin. Sen kendine inanmazsan başkası da sana inanmayacaktır. Önce kendinle başlayacaksın.